Direnç, beni duyabiliyor musun?
Şimdi duyuyorum.
Galatasaraylı oyuncu Konyalı'nın önüne ayağını koyduğu için topa vuruyor. Konyalı'nın topa vuruşunu engellemek için ayağını önüne koyuyor. Konyalı topa vurmak isterken Galatasaraylı'nın ayağına çarpıp topa gidiyor. Onun için sahada inceleme öneriyorum. Potansiyel faul için.
Hangi açı hocam?
Gel şimdi.
Caner dakika.
Bu açı mı?
Şu açı öncesi.
Biri bu. Sonra da bu mu?
Evet.
Tamam.
Şimdi gel geriden bunu bir yüzde elli
Loop şeklinde oynatacağım.
Hocam.
hızla oynat. Al geriye.
Açtım hocam.
Geldim abi.
Tamam, al geriye. Al geriye yüzde elli. Evet. Direnç'im. Duyuyor musun beni Volkan?
İzliyorum.
Şimdi beyazlı oyuncu topa vurmak isterken Galatasaraylı önüne koyuyor.
Evet abi.
Konyalı Galatasaraylı'nın ayağına vurduğu için topa gidiyor. Topa Galatasaraylı temas etmiş oluyor.
Tamam abi.
Görüyorsun, atak başlangıcı bu.
Tamam. Galatasaraylı oyuncu topa topa değemiyor. Doğru mu? Başka bir açımız daha var mı?
Evet, sana şimdi başka bir açı daha göstereceğim. Evet, bu açıya da bak. Galatasaraylı oyuncu Konyalı'nın ayağının önüne topu koyduğu için, ayağını rakibinin önüne koyduğu için teması sağlıyor topa.
Tamam. Tamam abi, gördüm. Faulle oyuna başlayacağım abi. Golü iptal
Aynen.
Yerine güzel bak yerine.
ediyorum.
Yerine güzel bak.
Yerine de bakalım. Yerini göster.
Değil mi?
Potansiyel bir A P P'de faulden potansiyel bir gol iptal için sana sahada inceleme öneriyorum.
Bu açı mı hocam?
Gol,
Hocam bu aç
gol, faul. Hücum faul. Evet, hücum.
bu açı mı hocam?
Evet.
Geldim.
Açtım hocam.
Evet bakıyorum. Tamam. Hiç sesin gelmiyor. Evet bak görüyorum. Tamam. Tamam poz, golü iptal ediyorum. Faulle başlatıyorum.
A P P'de olduğunu göstereceğim. Bekle. Sonuna kadar izleteceğim sana.
Tamam. Göster. Göster. Tamam.
Ayaktaki temas anına bir daha gel.
Tamamdır.
Zoom yap, burada dur.